Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere Excel'de iki listeyi karşılaştırmanın üç yöntemini göstereceğim. Bu yöntemleri öğrenerek sizler de kendi verilerinizdeki karşılaştırma işlemlerini çok daha kolay ve çok daha hızlı gerçekleştirebilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum kısmına yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Hadi gelin birlikte başlayalım ve ilk uygulamamızı gerçekleştirelim. İlk uygulamamız koşullu biçimlendirme, Conditional Formatting ile yapacağız. Burada barkod numaralarımız var. Burada da indirimli ürünlerimiz var. Bu barkod numaralarının içerisinden seçmiş olduğumuz barkodlar yer alıyor. Bunlar hangileri olduğunu bu tabloda işaretleyeceğiz. Bakın bunun için öncelikle barkod numaralarının yer aldığı aralığı Kontrol, Shift ve aşağı yön ok tuşuyla seçiyorum tamamını. Yukarıya geliyorum. Koşullu biçimlendirme, yeni kural diyorum ve yeni biçimlendirme kuralı iletişim kutusunu açıyorum. Bakın burada biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan seçeneğim var. İngilizce kullanan arkadaşlarımız da bu use a formula ile başlayan kısmımız oluyor sevgili arkadaşlar. Formül çubuğuma geliyorum. Eşittir. Eğer say dedikten sonra parantezimi açıyorum. Bakın öncelikle aralık olarak buradaki aralığımı seçiyorum. İndirimli ürünlerimin yer aldığı aralığı seçiyorum. Noktalı virgül. Şimdi burada neyi karşılaştıracağım? Şuradaki barkod numaralarımı karşılaştıracağım. Bakın en üstteki barkod numarasını seçiyorum ama burada A iki hücresini sabitledi. Ben tamamını seçmesi için satırın yanındaki sabitlemeyi kaldıracağım. Bunun için F dört tuşuna bir ve iki kez basarak satırın yanındaki dolar işaretini kaldırdım. F dört tuşu sizlerde çalışmıyorsa F N'le birlikte F dört tuşuna basmalısınız değerli arkadaşlarım. Doları kaldırabilmek için. Parantezimi kapatıyorum ve büyük sıfır yazıyorum. Sonrasında biçimlendire geliyorum ve dolgu kısmından buradan yeşil rengimi seçiyorum ve tamam dediğimde ve tekrar tamam dediğimde buradaki değerlere ait verilerim bakın yeşil oldu. İşaretlenenler bunlar. Peki işaretlenmeyenler, yani burada olmayanları da işaretlemek istersem nasıl yapacağım? Yine bu aralığı seçtim. Buraya geliyorum. Koşullu biçimlendirme, yeni kural ve ilgili iletişim kutusunu tekrar açtım. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan. Use a formula ile başlayan kısmı açıyorum. Formül çubuğuma tıkladım ve yine buraya eşittir. Eğer say formülümü yazıyorum. Parantezimi açıyorum. Yine bu aralığı seçiyorum. Noktalı virgül. Sonrasında en üstteki hücreyi seçtim ve yine F dört tuşuna iki kere basarak do-, satırın sabitlemesini kaldırdım ve bütün değerleri buraya dahil etmiş oldum. Parantezimi kapatıyorum. Bu sefer eşittir sıfır diyorum. Biçimlendir kısmına tekrar tıklıyorum ve bu sefer kırmızı rengi seçiyorum ve tamam diyorum. Ve tekrar tamam dediğimde bakın gördüğünüz gibi burada olanlar yeşil, olmayanlar kırmızı olacak şekilde işaretlenmiş oldu. Bu birinci yöntemimizde koşullu biçimlendirmeyi iki listeyi karşılaştırmak için kullanabilirsiniz. İkinci yönteme geçiyorum.
Düşey ara VLOOKUP'la da benzer şekilde çalışmalar gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi şöyle yapacağım. Buraya bir yeni bir sütun ekleyeceğim. Bakın sol tarafa tekrar ekledim. Eşittir düşey ara diyorum. VLOOKUP Tab tuşuna basıyorum. Formülümün içerisine giriyorum. Aranan değer, ben buradaki barkod numarasını arıyorum. Noktalı virgül. Nerede arıyorum? Tablo dizisi neresi? Bakın E sütunu seçiyorum. Burada arıyorum. Noktalı virgül. Sütun indis sayısı bir. Noktalı virgül. Tam eşleşme olması için tam eşleşmeyi seçebilirim. Ya da bunun yerine sıfır da yazarsam aynı sonucu verir. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın olan değerlerin kendi değerleri gelecek, olmayanlar yok olarak gelecek. Bakın buraya geliyorum. Sağ alt köşeye çift tıkladım. Gördüğünüz gibi bu değerlerin karşılığı burada varsa eğer geldi, yoksa yok geldi. Şimdi bir de bunun başına eğer hata formülümüzü yazalım. Bakın eğer hata, tab tuşuna bastım, formülüm içerisine girdim. Değer burası, noktalı virgül. Eğer hatalıysa değer, yani bulunamıyorsa ne yapayım? Yok yerine şunu yazabiliriz. Tırnak işareti içerisinde indirim yok yazdım. Parantezimi kapattım ve enter'a bastım. Sağ alt köşeye çift tıkladım. Bakın olan değerler geldi. Olmayan değerlerde de indirim yok olacak şekilde geldi. Burada da istersek yine koşullu biçimlendirmeyle bunları renklendirebilir ve kolay şekilde karşılaştırma yapabiliriz. Başlığımıza da karşılaştırma yazalım. Bakın bu şekilde düşey ara formülüyle de iki listedeki veriyi karşılaştırabilirsiniz. Şimdi geçelim üçüncü yöntemimize. Üçüncü yönteme geldim. Burada da çapraz ara formülünü kullanacağım. X lookup'ı. Düşey ara ile benzer mantıkla çalışır ve şuraya geldim. Eşittir çapraz ara diyorum. Tab tuşuna basıyorum. Formülümün içerisine giriyorum. İngilizcesi X lookup arkadaşlar. Arama değeri buradaki barkod numarasını seç arıyorum. Noktalı virgül. Arama dizisi burada arıyorum. Noktalı virgül. Döndürülen dizi yine aynı sütunu seçiyorum. Bu değerler dönsün istiyorum. Noktalı virgül. Bulunamıyorsa ne yapayım diyor. Yani bu değerleri burada bulamazsam ne yapayım diyor. Az önce düşey ara formülünde yok gelmişti. Burada da benzer şekilde sonuçlarla karşılaşmamak için tırnak işareti içerisinde indirim yok diyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Sağ alt köşeye çift tıkladığımda olan değerler geldi. Olmayan değerler indirim yok olacak şekilde gelmiş oldu. Tekrardan bir if error formülünü kullanmamıza gerek yok. Sizce bu üç yöntemden hangisi iki sütundaki veriyi karşılaştırmak için çok daha kolay ve kullanışlı? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmanızı rica ediyorum değerli arkadaşlar. Bu üç yöntemi verilerinizi karşılaştırmak için kullanabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum kısmına yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyin.